Hayata bakışınız değişecek. Türkiye'nin yeni kanalı A9.
Efendim, Kanal A9 izleyicilerine Ankara Çukurambar'dan iyi günler, merhaba diyorum. Kanal A9 Ankara'mızın çeşitli bölgelerinde şehrimizi afişlerle süslemiş. Dolayısıyla bu emeği veren arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Ve şu anda Ankara Balgat Çukurambar semtinden sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Sevgili izleyiciler, Türkiye'deki anayasalar maalesef junta dönemlerinde cebirle halka onaylatsa bile kabul ettirilmiş, cebren kabul ettirilmiş metinlerdir. Onun için Türkiye'nin çağdaş, yani 21. yüzyılda ekonomisinin, eğitiminin çağdaş bir yönetime kavuşması gerekiyor. Bu da anayasayla mümkündür. Efendim, Kanal A9 olarak Türkiye'nin temel insan haklarını esas alan çağdaş, demokratik, laik bir anayasaya kavuşmasını arzu ediyoruz. Dolayısıyla hiçbir ideolojik endişe duymadan, efendim Cumhurbaşkanımızın da meclisi açış konuşmasında ifade ettiği gibi bütün halkımızın düşüncelerini, değerlerini, renklerini içinde barındıran çağdaş bir anayasanın yapılmasını arzu ediyoruz.